YouTube kanalımdan herkese selam olsun. Ee, lütfen abone olup paylaşmayı unutmayın. Lütfen beğeni de yapın ki destekleriniz olsun. Ee, şimdi Hatay Dörtyol Tavuk Pazarı'ndayız. Ee, herkese iyi seyirler. Bunlar ne kadar fiyatları?
Şunların hepsi üç yüz elli T L. Şu ataksılar iki yüz elli T L. Şu cinsler de beş yüz T L.
Ataksarımız. Gördüğünüz gibi cam gibi. Bunlar Hint. üç yüz elli diyorlar. Bunlar Bunlar da damızlıkmış, beş yüz liraymış.
beş
Yani vasıflı, kanı sağlam dediklerinden. Bu horozlar ne kadar?
üç yüz elli T L.
Biri Türkan, biri köy horozu, üç yüz ellişer T L diyorlar. Kolay gelsin dayı. Ne kadar tavuklar?
Fiyatını sen biliyorsun, ben demeye gerek.
Dayım da fiyatını bana bırakıyor tavukların. Herhalde tahminim iki yüz lira civarı. Horoz, tavuk. Dayım da ekmekçi işte. Hadi hayırlı satışlar.
Çok yaşa, altın.
Bunlar da tavuklarımız. Ustam kolay gelsin. Bunların fiyatları nedir? Kurk, cücüklü, Hint, tavşanlar. Ustam bunların fiyatları neydi? Bu kurkun fiyatı nedir? altı yüz lira diyorlar. Cücüklü kurk. Hint. Tavşan fiyatlarımız nedir? altmış liraymış yavru tavşanlarımız. Gördüğünüz gibi burada da tavuklar var. Burada da kel türkanlar falan var. Gördüğünüz gibi. Burada firikler ne kadar?
yüz elli o cücükler.
Cücükler, firik, cücüklere üç yüz elli diyorlar. Yani şu kabarık olanlar. Kel tavuklara da beş yüz diyor arkadaş.
Ha bizi de çek anca tavla çekme.
Çekim seni de.
Niye indiler sormuyor?
Sormuyorum. Kolay gelsin Mahmut Bey. Mahmut, kuşlar ne kadar? Kaçtan başlayıp kaça gidiyor?
Abi en ucuz elli, yüz elliye kadar çıkıyor.
elli liradan yüz elli liraya kadar hayvanlar varmış. Gördüğünüz gibi.
bin beş yüz elli alın satın. Ne sana ne ona. elli daha ver usta. He mi?
Fiyatlar nedir?
Fiyatlar üç yüz.
Köy tavuklarına üç yüz diyorlar. Şu anda da pazarlık var.
Hepsinizi YouTube'a çekiyorum.
Burada horozlarımız var.
Gördüğünüz gibi. Bu tavuklar ne kadar?
Horozlar iki yüzden başlıyor dört yüze kadar.
iki yüzden dört yüze kadar köy horozları. Burada da arkadaşlar hepsi müşteri, al satçılar. Gördüğünüz gibi. Burada da bir pazarlık var şu an. Bunlar ne kadar bu kuşlar?
Var.
Fiyatlar kaçtan başlayıp kaça gidiyor? iki yüz lira. Burada da yem satan bir arkadaş var. Gördüğünüz gibi buğdaydı, şeydi. Kolay gelsin ustam. Fiyatlar nedir?
Fiyatlar üç yüz lira.
Horozlara üç yüz lira diyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Burada da satıcı arkadaşlar var. Tavuklara ne istiyorsunuz ustam?
üç yüz elli abi.
üç yüz elli. Sahibi bu arkadaşlar. YouTube, YouTube.
Benim yüzümü gösterme.
Hindi var burada abimin. Abi kaç lira bu hindiler?
Dişiler iki, erkek üç buçuk.
Erkeğe üç buçuk, dişilere iki diyor.
İki.
Hadi kolay gelsin. Diğer yerden devam.
Ulaşın da yanıyor ha.
Bu arkadaş horozlar ne kadar?
üç yüz elli.
Horozlara üç yüz elli diyor arkadaş, köy horozlarına. Bu arkadaş da bıldırcın getirmiş. Bıldırcınlar kaçtan başlayıp kaça gidiyor?
Vallahi doksanla yüz yirmi arası. doksanla yüz de ya.
doksan, doksanla yüz yirmi istiyor. Telefon numaranı söyle abi.
<laughs> beş yüz kırk dört altı yüz yetmiş bir yirmi yedi otuz bir.
Ördekler var. Ördeğe dört yüz diyorlar. Şu hindiye bir buçuk istiyorlar. Şu kaza altı yüz lira istiyorlar. Tavşanlara yüz elli lira diyorlar. Bu arkadaş sahibi. Orada kazlar da var. Bu Cafer abinin tezgahı da kendisi başında yok. Tahminim gene üç yüz üç yüz elli bazında tavuklar. Kolay gelsin Cafer abi.
Hayırlı işler.
Sağ ol. Size de hayırlı işler. Cafer abi. Şu anda bir pazarlık var.
Al istediğini.
Kuşlara elli diyor. Arkadaş da kuşlara müşteri.
Sen niye çekiyorsun?
YouTube.
Ama beni çek.
Gördüğünüz gibi. Burada da bir pazarlık var. Kolay gelsin Cafer abi. Fiyatlar nasıl? Kaçtan başlıyor, kaça gidiyor?
Başlıyor yani iki yüzden beş yüze kadar var.
iki yüz liradan beş yüz lira kadar tavuklar varmış. Tamam, kolay gelsin.
Tavşanlar, kuşlar gördüğünüz gibi. Burada da kesimlik tavuklarımız var. Etlik tavuklar ne kadar?
yüz elli lira abi.
Etlikler yüz elli liraymış. dört beş kilo.
Horoz iki yüz lira. Son üç dört tane kaldı.
Kırmızılar seçmece ve emmece yüz lira.
yüz lira abi.
Burada da mı?
Burada yüz elli lira abi.
Burası da yüz elli liraymış. Bu da Hakkı abi zaten. Kesimcimiz her hafta çektiğimiz gibi karşınızda. Kolay gelsin, hayırlı işler ustam.
Alo, çavay.
Gördüğünüz gibi bugün bayağı bir yoğunluk var. Satışlar iyi. Fiyatlar şu anda ideal boyutlara geldi. Gördüğünüz gibi pazar bayağı bir yoğun. Biraz galiba yılbaşı mevzusu.
Gel.
Ne kadar ustam bu?
Vallahi yeni aldım ben üç yüze.
üç yüze.
Bak bir.
üç yüze
He.
alınmış.
Evet.
Gördüğünüz gibi pazarda her şey ideal. Ve bir o kadar da yoğunluk var.
Yok vallahi benim
Tahminim yılbaşı mevzusu.
Yok abi bin yedi yüz
Şu anda pazarlık var.
Kaç lira?
Yok yok abi kesme.
Kaç lira?
Kaç tane? bir, iki, üç, dört, sekiz, tamam. yedi tane abi bin yedi yüz lira. İstersen al. Yok abi vermiyorum. Kesme kesme vermiyorum abi.
Ben bir şey diyeyim mi Hakkı?
yedi tane hayvan.
Yok abi kesme kesme. bin yedi yüz olursa olur. Yoksa yok.
Gördüğünüz gibi. Pazar çekimimiz bitmiştir. Gördüğünüz gibi kalabalık.